Selam arkadaşlar. Pratik SolidWorks eğitim serisi videolarıma hoş geldiniz. Serinin üçüncü teknik resmiyle karşınızdayım. Ee, sağ üst köşede görmüş olduğunuz e, egzersiz çizimini e, gerçekleştireceğiz. Yine part belgesini açıyoruz. Sol tarafta, sol panelde üç tane düzlem yine karşıma çıktı. Herhangi bir düzlemden başlayabilirim. Teknik resmime e, uymak istersem e, sağ düzlemden e, başlamam gerekir. Çünkü ben ilk etapta sağ düzlemde çizimimi yapıp e, ekstrüzyon yöntemi ile katımı e, kalınlaştıracağım. Ondan sonra e, ekstrüz, e, kesme işlemleri vesaire vesaire işlemleri gerçekleştireceğim. Sağ düzleme çizim kısmından sketch açıyorum. Çalışma sayfam açıldı. Teknik resmimde hemen en sağdaki görsel, sağ görünüşe e, bakıyorum. Kabataslak ilk etapta o çizimi yapacağım. Çizim e, bölümünden daireye tıkladım. Orijin noktama geldim. Dairemle, e, dairemin merkeziyle orijin noktam bir oluyor. Çakışık oluyor. Şu şekilde dairemi çizdim. Dışarıdaki daireyi şu şekilde çizdim. Bu iki daire eş merkezli oldu böylece. Şimdi çizimimde e, ilk etapta yarısını çizeceğim. Yine e, pratikleşme anlamında mirror, objeleri aynala komutumu e, daha sık kullanacağım. Çizim bölümünden çizgiyi seçiyorum. Dairemin köşe noktasına tıklıyorum. Çizgimi böyle bu şekilde, fark ettiyseniz sarı ve düz bir çizgi e, sarı kutucuğun içinde gözüktü. Yani bu otomatik olarak ilişki atıyor. Tıkladım. Gördüğünüz gibi yeşilin içinde bir düz çizgi. Yani buna diklik e, ilişkisi otomatik olarak atamış oldu. Devam ediyorum çizimime. Teknik resimde gördüğüm formu kabataslak oluşturdum. Daha önceki videolarda öğrendiğimiz gibi e, objeleri aynala e, komutunu kullanabilmem için bir tane referans çizgimin olması gerekiyordu. Onun için tekrar çizim bölümünden çizgiye tıklıyorum. Şu şekilde bir çizgi oluşturdum. Çizgime tıkladım. Seçenekler kısmında, sol panelde seçenekler kısmında yardımcı olarak seçeneğini tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yardımcı çizgi oluştu.
Bu çizgiye ilişki atamam lazım. Çizgime tekrardan tıklıyorum. Dikey ilişkisi ekliyorum. OK dedikten sonra çizimimi ölçülendirebilirim. Çizim bölümünden akıllı ölçülendirmeye tıklıyorum. Dıştaki dairemin çapını tıklıyorum. Teknik resmimde kırk olarak verilmiş değeri girdim. İçerideki çapımı yirmi olarak vermiş. Değerimi girdim. Buradaki çizginin uzunluğunu elli milim vermiş. Ve yukarıdaki çizginin uzunluğunu otuz artı yirmi. Oradaki yukarıdaki dairenin çapı kırk milim, yarıçapı yirmi milim yapar. otuz artı yirmi elli milim olarak burayı da oluşturuyorum. Ve şuradaki kalınlık yirmi milim totalde, yarısını çizdiğim için on milim olarak çizdim. Şimdi yine çizim bölümünden objeleri aynala komutuna tıklıyorum. Aynalamak istediğim çizgileri bu şekilde seçiyorum. Sol panelde fark ettiyseniz aynalanacak objeler kısmında dört tane çizgi oluştu. Etrafında aynala diyor. Buradaki kutucuğa tıklıyorum. Yardımcı çizgimi tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sarıyla hemen oluşturdu. OK'ye bastığım zaman bu şekilde çizimim tamamlandı. Ama bu çizimi katı hale getiremem ben. Çünkü e, fark ettiğiniz gibi şurada dairenin e, fazlalıkları var. Bunları trimlemem lazım. Budamam lazım. Bunları budamazsam bu e, çizimi katı hale getiremem. İsterseniz katı hale getirmeye çalışalım. Uyarı verecektir. Sketch'imi kapatıyorum. Unsurlar kısmından ekstrüzyon ile katı oluşturma komutuna tıklıyorum. on milim kalınlık verdim. OK'ye tıkladım. Gördüğünüz gibi e, çizimde hem açık hem kapalı konturlar var. Açık veya kapalı bir kontur tanımlamak için bir çizim objesi seçin. Bir bölgeyi tanımlamak için çizim geometrisiyle sınırlandırılmış bir alanın içini seçin diye bir uyarı çıktı. OK diyorum. Çarpıya basıp çıkıyorum. Space'e basıp rahat çalışabilmek için dik bakışı sağlıyorum. Şimdi bu skecimi yani skecimi kapattım. Tekrardan skecimin içine girmem lazım. Sol panelde e, skecimin yani çizim bir yazan kısmın üzerine sağ mouse'umun sağ tıkıyla tıklıyorum. Bir panel açılacak. Orada çizimi düzenle diyecek. Orada çizimi düzenle e, komutuna tıkladığım zaman otomatik olarak bu e, skecimin içine tekrar düzeltme yapabilmem için girmiş olacağım. Çizim kısmından objeleri buda trim komutuna tıklıyorum. Toplu kırpma işlemi. Ben genelde burada da e, seçenekler kısmında toplu kırpma e, işlemini kullanıyorum. Bu şekilde Sol tıka basılı tutup çekiyorum. Sol tıka basılı tutup çekiyorum arkadaşlar. Elimi bir kere basıp kaldırma, kaldırırsam komut aktif e, rol oynamaz. E, komuttan çıkmış olurum. Okey diyorum. Şu an bu e, çizimimin sketch'ini kapatıp e, katı hale getirmeye uygun bir çizim elde ettim. Sketch'imi kapatıyorum. Unsurlar kısmına ekstrüzyon ile katı diyorum. Tabi e, ilk etapta ağaçtan çizimin, yani sketch'i seçmediğim için burada ağaç kısmına gelip çizim bire tıklıyorum. Ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. Kalınlığını teknik resmi sağ üst köşede kalınlığımı ne vermiş teknik resim? Hemen bakıyorum. kırk milim olarak vermiş. Burada e, teknik resmi çizmek kadar teknik resmi okumak da çok önemli. E, bunun gibi basit çizimlerle egzersiz yaparak hem teknik resim okuma e, okumayı geliştirebilirsiniz, hem e, Solid'de teknik resim üç boyutlu çizme e, kapasitenizi artırırsınız. Şimdi bu katıyı oluşturdum. Bundan sonra ne yapmam lazım? Aşağıda kulağın bir yarığı var. O yarığı oluşturmam lazım. Şu düzleme tıklıyorum. Buraya benim bir skeç açmam lazım. Hemen geliyorum çizim kısmına. Buraya bir skeç açıyorum. Space tuşuna basıp dik görünüşü rahat çalışabilmek için sağlıyorum. Hemen geliyorum, bakıyorum, burada yirmi milim genişliğinde elli milim uzunluğunda bir yarık var. Çizim kısmından kareye tıklıyorum. Kare, dikdörtgen vesaire ne derseniz. Şimdi fark ettiyseniz dikdörtgen tipinde bir ve iki yazıyor. Köşe ile dikdörtgen. Yani iki noktayla dikdörtgen çizeceğim. Bir noktasını şu çizgiye tıklatıyorum. O çizginin üzerine tıklattığım zaman oraya ilişki atadı. Onun dışına çıkamaz. Sonra şöyle çekip sol tıkla basıp bırakıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz yeşil nokta çakışık, yani bu çizgiye çakışık ilişkisi atadı bu otomatik olarak. Görüyorsunuz aşağı yukarı hareket etmiyor. Sadece sağ ve sol hareket eder. Onu da sınırlandıracağım ilişki ekleyerek. Ondan sonra bu e, çizimim kararlı bir hale gelecek. Ölçülendirmeye tıklıyorum. Yarığımın e, genişliği yirmi milim, yüksekliği elli milim, kenara olan uzaklığı da on milim. Bu ölçüde girdiğim zaman çizimim kararlı hale ulaşmış oldu. Sketch'imi kapatıyorum. Unsurlar kısmına geliyorum. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Şöyle çapraz yapayım. Yön birden kör değil de bir sonrakine kadar diyorum. OK'ye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi çizimim teknik resimdeki haline benzemeye başladı. Şimdi şurada bir radyüs var. Bu radyüsü yapmanın kolay bir yöntemi var. Unsurlar kısmına geliyorum. Radyüsü seçiyorum.
Yukarıda radius tipleri var. Burada en sonda tam daire radyüsü var. Full round fillet diye bir e, komut var. Bu komuta tıkladığım zaman bana üç tane kutucuk çıkacak. Yani bana diyor ki burayı tam radius yapmam için üç tane kenara dokun. İlk kutucuğu bir yüzeyi seçtim. İkinci kutucuğa tıkladım. Diğer yüzeyi seçtim. Çevirdim. Üçüncü kutucuğa tıkladım. Üçüncü yüzeyi seçtim. Gördüğünüz gibi ön izlemeden e, göründüğü gibi tam radyüslü bir e, radyüs atadı. Bir kutucuğa gidip de üçünü seçerseniz hata verir, kabul etmez. OK'ye bastım. Şimdi geldim buradaki deliğimi yapmaya. Buradaki deliğim de radyüsle eş merkez. Onun için buradaki yüzeye tıklayıp buraya bir sketch açacağım. Çizime tıklıyorum. Sketch'imi açıyorum. Space tuşuna basıp dik e, görünüşü sağlıyorum. Daha rahat çalışabilmem için. Geldim buraya. Çizimden daireyi seçtim. Şimdi iki yöntem var burada. Birincisi buradaki radyüsün üzerinde durursam fark ettiyseniz ortada şöyle bir artı işareti çıktı. Bu merkezini, dairenin merkezini gösterir. Buraya tıklayıp şu şekilde radyüs, e, dairemi bırakır isem bu bununla eş merkezli oldu otomatik olarak. Varsayalım ki bu şekilde olmadı. Dairemi rastgele bir yere seçtiğimi varsayalım. E S C komutları tekrar tekrar uyguluyorum ki akılda kalsın. Dairemin üzerine tıkladım. Kontrol tuşuna bastım. Buradaki e, full round fillet yaptığım yerdeki çizgime tıklıyorum. İlişki ekle. Eş merkezli. Tıkladığım zaman ikisi eş merkezli oldu. Şimdi gelip dairemin çapını girebilirim. Dairemin çapı teknik resimde kaçmış? yirmi milim. yirmi olarak yaptım. Sketch'imi kapattım. Unsurlar kısmına gelip ekstrüzyon ile kes diyorum. Bir sonrakine kadar up to next diyorum. Ve çizimim bitmiş oldu. Bir çizimin daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler dilerim.